Bugün her gördüğümüz petrolde durup 20 liralık benzin alıyoruz.
Ne kadar?
20 liralık abi.
Ne kadar?
20.
Bu motora yakıştı.
Abi niye?
Adam Esteresi Mercedes'le geldi. Vali biniyor, Cumhurbaşkanı biniyor adam biniyor Mercedes.
Aynen.
10 lira dedi.
10 lira mı dedi? Şaka yapıyorsun abi. O zaman ben niye almışım abi öğrenci? <laughs> Vali almış 10 liralık.
Ondan sonra şaşırmıyor artık öyle şey.
Ne kadar? Abi 20 liralık alayım ben. Evet. Abi. <laughs> Öyle şaşırdın değil mi?
Abi normalde litre fiyatının altına vermiyorlar.
20 lira da para ya sonuçta.
Abi para da litre fiyatının altında ya.
Ha.
Baksana yavaş gidelim. Bir de insan şaşırıyor böyle motor <laughs> 20 lira.
Böyle bir motora 20 liralık değil mi?
Ağaç motoruna bakın geldiler aldı 30 lirana kaldılar abi. Vereyim mi abi?
Yok gerek yok. <laughs> Zaten karıştı motor bayağı benim.
Ne kadar oluyor?
20 liralık.
20. 20 lira.
<laughs> Niye öyle bakıyorsun?
Sanmam 20 lira çalışmaz diyor.
Çalışır ya. Çalışır çalışır.
Emin misin?
Eminim.
Kaldıracağım ama kod plakayı bir daha yazmıyor.
Tamam 20 yok doldur ya. <laughs> Ne olacak? 20 lirayı niye bu kadar hor görüyor? Zamanının iyi parasıydı.
Zamanında bir şey.